Sevgili izleyenler, özel okul ücretleri ve kitap masrafları cep yakmaya devam ediyor. Antalya'da bakın, oğlu özel okula giden bir veli istenen kitap ücretini oldukça fazla bulunca olayı tüketici hakem heyetine taşıdı ve heyet veliyi haklı bulunca da özel okul aldığı o paranın bir bölümünü iade etmek durumunda kaldı.
Çocuğunu okula yazdırmak istedi. Tam on bir bin sekiz yüz elli lira kitap parası istenince soluğu mahkemede aldı. Antalya'da yaşayan Ayşen Yalman altıncı sınıfa gidecek oğlunu özel bir okula kaydettirmek isteyince büyük şok yaşadı. Çünkü okul yönetimi kaydın tamamlanabilmesi için on bir bin sekiz yüz elli lira kitap parası istiyordu.
Oğlum kurumsal bir okulun Antalya şubesinde eğitim görüyor. Kitap ücretleriyle ilgili bizim okulumuz tüm diğer illerden farklı bir fiyat çıkardı bize. Miktarı daha yüksek bir fiyat çıkardı.
Çocuğunun özel okulunda istenen kitap ücretini yüksek bulan Yalman, aynı kitapların piyasada çok daha ucuza satıldığını tespit etti. Ama kitapları dışarıdan almak istediğini ilettiğinde okul yönetimi ücretin zorunlu olduğunu söyledi.
Dışarıdan kendimi almak istediğimi söylediğimde buna izin vermediler. Hatta online sistemi açmayacaklarını ve diğer ana kitapları da vermeyeceklerini söylediler. Dolayısıyla mecburen kitapları okuldan almak zorunda kaldım ve fiyatı okula ödemek zorunda kaldım.
Yalman bu tehditler karşısında mecburen ödemeyi yaptı ama konuyu tüketici hakem heyetine taşıdı. Yalman'ı haklı bulan heyet üç bin dört yüz liralık farkın okul tarafından geri ödenmesini kararlaştırdı.
Bu davanın emsal olacağı düşüncesindeyiz. Benzer durumlarda karşılaşan veliler ilçelerde tüketici hakem heyetine bir avukat meslektaşımız aracılığıyla başvuru yapabilirler.